Selamünaleyküm arkadaşlar. Koştura koştura Anmeldung yapmaya gidiyoruz. Eşimle birlikte. İkinci ayın ortasındaki Termini, normal terminim o zamandı. Ama sağ olsun bugün uzun uğraşlar sonucunda bugün akşam 5.30'a buldum. Yaklaşık olarak bir 45 dakika uzak, 45 dakikalık mesafede değil mi? Yaklaşık o kadar. Şimdi yürüyerek geliyoruz. O uzun süre şeyi geçtik herhalde, burası gibi geliyor. Yani o bandı otobüstü derken sonunda ulaştık yani. Vallahi bu zamanlarda termin bulmak gerçekten çok zor. Niye? Bu. Ondan sonra yani bulduğumuza şükür edebiliriz açıkçası yani. Sen sor gel istersen.
Yok, sıra var zaten.
Ya belki sorabiliyorsun belki. O adam gitti soruyor.
Dur bekle.
Hı hı. Ondan sonra dediğim gibi arkadaşlar yani çok yani bu Almanya'ya gelecek arkadaşların başına da gelecek bu. Yani ne oldu?
Banka burası.
Ha?
Banka.
Banka mı? Evet. Yanlış aram. Burger yerine bankanın önünde beklemişiz. Olur canım. Navigasyonun hatası sonuçta yani. Bizlik bir şey yok. Vallahi arkadaşlar dediğim gibi şu an Almanya'da zaten her yer kapalı artık, şeye geçildi. Home office'e geçildi zaten. Artık herkes evden çalışıyor. Evden çalışan şirket şeyler işte büyük muhasebe firmaları, sigorta şirketleri, bir de böyle masa başında çalışabilecek kişiler şey yaptı. Bu tür işte çalışanlar masa başına geçti. Ama yabancılar dairesiyle ilgili herhangi öyle bir karar alınmadı arkadaşlar. Onlar normal yüz yüze çalışmaya devam ediyorlar. Ya Berlin için geçerli bu, öbür bölgeler için bilmiyorum. Berlin'deki yabancılar polisi termin yaptığınız zaman yüz yüze görüşmeye gidebiliyorsunuz. Herhangi bir problem yok. Ama 2 gündür işe gittiğimde radyodan duyduğum şöyle bir olay var arkadaşlar.
Az beklesene. Şöyle bir durum var. Kapatılacağıyla ilgili bir bilgi veriliyor hava yollarının. Ama onlarla ilgili bilgi aldı. Ben son dakika olarak size belirteceğim arkadaşlar. Ben geldim şimdi. Anmeldung'dan sonra nasıl işlemler yapılıyor, hangi evraklar gerekli, ne istediler. Bunun hakkında bilgi veririm arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. Ama tam olarak yeri bulamadık. Heh, bulduk arkadaşlar. Allah'a emanet olun, görüşürüz. Yine yanlış alarm. Yine beceremedik bulmayı koca binada. Ama şu karşıyı söylüyor. Parkplatz'ın orasını diyor. Yani inşallah bulacağız. Allah izin verirse. Bulacağız mı?
İnşallah.
İnşallah. Yani dediğim gibi Berlin'de şu anda durumlar anlattığım gibi başka bir farklı bir şey yok. Ama öbür bölgelerde de çok farklı. Yani bazı arkadaşlarımız şey yapmış. Terminlerini, pasaportlarını falan hep postayla falan yolluyorlarmış. Ondan sonra yani ben giriyorum arkadaşlar. Girip çıktıktan sonra görüşürüz. Allah aşkına bunu da hallettik. Almış yani kadının bize söylediği yani şey yaptığı herhangi bir evrak istemedi. Eşinizin aynı bulunduğu ikamete siz de ikametgah yaptırırsanız herhangi bir evrak istemiyor. Ona gelmişken evliliği yani evli olduğunu da bildirmek istedik. Fakat eşimin de benim de birer defa boşanmışımız olduğu için bizden Türkiye'deki boşanma kararını istedi. Onu tercümesini istedi yani. Ama herhangi bir ya boşanma falan olmasaydı direkt sadece evlilik cüzdanınıza bakıyorlardı. Uluslararası da o da olduğu için. Ona bakıyor. O şekilde evliliği yani evli olduğunu da bildirebiliyordu. Ondan sonra ehliyeti sorduk. Ehliyet koronadan dolayı bir sene geçerli dedi. Yazılı yapılmıyor. Sadece işte bu Almanya'da zorunlu olan otoban sürüşleri, sonra akşam sürüşleri, yani böyle akşam gece sürüşü, birkaç tane zorunlu farlar var. Onları yapmalıymışız. Herhangi bir yazılıya falan girmemize gerek yok. Öyle söyledi. Yani olan olaylar bunlar. Gerekli herhangi bir şey de istenmedi. Söylenmedi de. Vallahi Anmeldung'u yaptık. İkinci ayın birinden itibaren de Allah nasip ederse de Arbeitsvertrag yapacağım. Yani iş sözleşmesini yapacağız. Sonra bir tek şimdi şey kalıyor. Evliliği bildirmek kalıyor. Onu da o şey yapalım. İkinci aydaki
Haftaya bir sefer
yani eğer yani bu şekilde şanslı bir termin bulursak eğer haftaya da onu bildiririz Allah'ın izniyle. Daha da bir şey kalmıyor. Ben dünkü videomda da söylediğim gibi. Yani tek sıkıntımız ev kalıyor. Evi de bulursak inşallah herhangi bir problemimiz kalmıyor. Diyeceklerim bu kadar. Bakalım. Yarın nelerle karşılaşırız? Nasıl bir video olur? Allah bilir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay. Vallahi eve gidiyoruz. Buradan var. Biliyorsunuz zaten. Buradan ticket almalıyız.
Aldım.
Şey yok. Bakalım. Eve gitmemiz için gereken gelecek U-Bahn bir dakika. Biz buna binmeyeceğiz ki. Biz buna bilmiyoruz mu? Altman.
Hayır, oradan geldik, buraya gideceğiz.
Ha öyle mi oldu? Niye benim aklım karıştı? Bir dakika sonra U-Bahn'ımız geliyor. Kaiserring Augusta işte.